Arkadaşlar selamlar, hoş geldiniz. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin çünkü videonun sonunda büyük bir hediye var. Şartları da farklı. Şimdi ilk önce düşündüğüm hediyeden bahsedeyim. Hediyelerden daha doğrusu. Hatta şartlarından bahsedeyim. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bir de yorum yapmak arkadaşlar. Şimdi ilk hediyelerimiz şunlar. beş tane arkadaşımıza Rotring altı yüz hediye etmek istiyorum. Rotring altı yüze ihtiyacı olmayan arkadaşlarımız arkadaşlar söylerler bana. Ben onlara Rotring altı yüz yerine Rotring altı yüz ederinde, değerinde kitap ya da deneme alabilirim. İlk hediyemiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ikinci büyük hediyeye geliyorum. İkinci büyük hediye arkadaşlar, şartlarına geçmeden önce hediyeleri göstereyim. Hepsini göstermeyeceğim ama olsun. Rotring sekiz yüz kullandığım kalemim. Çok güzel kalemim. Çok seviyorum kendisini ama bir arkadaşımı vereceğim. Sınav senesinde belki ona moral de olur. Bunun yanında kendi kitabımı hediye edeceğim çözsün diye. Anıl Hoca ile T Y T Matematik Soru Bankası arkadaşlar. Alsın ve çözsün. Boş boş oturacağını çözsün. Ve arkadaşlar tabii bunun yanında, bu ikisinin yanında daha doğrusu uç ve silgi de göndereceğim ki bütün set tamamlansın. Bu büyük hediyemiz bence. Bence iyi. Hem maddi hem de manevi olarak çok iyi. Rotring sekiz yüz kalem, kitap falan fistan arkadaşlar. Bu hediyemizin şartları biraz e, olmayabilir ama söyleyeyim. <laughs> Şartlar şunlar. Bir kere bu video yirmi bin izlenecek. Aga. Bilmem artık ben. Nerede izlenecek? Orada, burada, şurada izlenecek ama. WhatsApp, Telegram, kuzen, amca, dayıoğlu, bilmiyorum artık ne grubu varsa. Bütün gruplara videoyu gönderebilirsiniz izlenmesi için. yirmi bin görüntülenme. Bu birinci şarttı. İkinci şart. E bu video yirmi bin izleniyorsa basit bir matematikle şunu söylemek istiyorum. yirmi bin izlenen bir videoda beş bin beğeni olur. O zaman beş bin beğeni şartı koyalım <laughs> arkadaşlar. Şimdi yine basit bir matematik. yirmi bin izlenen videoda iki bin beş yüz yorum da olur. Bütün bunlar sağlandığı zaman bu hediyeyi sizlere göndereceğim. Şimdi bana oradan şey demeyin lan. Bize dalga mı geçiyorsun? Olur mu olmaz mı bilmiyorum. Olur bence. Neden olmasın ki? yirmi bin izlenen videolarımız var. Bütün bunlar sağlanırsa bu hediyeleri de göndereceğiz arkadaşlar. Sağlanmazsa beş arkadaşımıza Rotring altı yüzü göndereceğiz yine. Onda bir sıkıntı yok. Kanala abone olmak, videoyu beğenmek ve yorum yapmak yeterli. Çekilişin sonuçları YouTube topluluk kısmında olacak. Bir de Instagram'da hikaye olarak yapacağım arkadaşlar. Bunları söylemek istedim. Instagram ANIL Hoca İle Matematik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Umarım size çıkar.